Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Batu'yla Survival Games oyunumuza oynayacağız. Hoş geldin Batu.
Hoş bulduk. Kanka konumuz neydi?
Konumuz arkadaş tamam. İlk önce ben konuşayım Batu. Şimdi yumruk takıntılı oyuncu. Bizi seviyorsun biliyorum. Ama şimdi YTO yapmasaydın da başka bir şey yapsaydın. Çünkü YTO Batu'nun şimdi ailesi. Biz de soyadımızı KTO yapacağız. Şu an korku takıntılı oyuncu biliyorum. Ama KTO yapacağız yani. Yapmamı istiyorsanız bu videoya like atın.
Bak şimdi kardeş sana bir şey diyeceğim. İlk önce senden önce ben YT Oyuncu kanalını senden önce açtım. Senden önce başladım kanal açma işlemine. Senden daha çok abonem var ve YTO ailesini ilk senden önce ben buldum.
Aynen ben
Ya, ve o YTO ailesini silip yumurta takıntılı oyuncu kalabilir ama başka aile yapacaksın yani. Zorunlu. Ya da kendi ailenin soyadını yap, bir şey yap.
şey yapmayacağım şimdi. Ben
Bir de arkadaşımızın videolarını neden YouTube'a koyuyorsun? Onu soralım.
yani YouTube'a koymamış kanka. Onu ben sonra sana açıklarım Batu. Onun ne olduğunu sen bilmiyorsun. Şimdi tamam, KTO soyadı ben yapmam da o KTO soyadını. Yani bizim ailemiz KTO. Yani beni YouTube'a KTO yazıp bulamazsınız. Yani YouTube'a korku takıntılı oyuncu yazarsınız ve ben çıkarım. Bu kadar basit yani. Arkadaşlar eğer Skype'daki profil, ay Skype demişim. Açıklama kısmında ikimizin de Skype'ı var. Arkadaşlar neydi? YouTube kanalımıza
İkimizin de Skype'i var ama.
aynen. Arkadaşlar
Zaten benim Skype'im YT oyuncunun Skype'i diye gözükecek.
ben konuşurken konuşmasam. Arkadaşlar şu an benim zaten YouTube kanalım yani YouTube kanalım. Şimdi benim YouTube kanalım Korku Takıntılı Oyuncu. Niye YouTube şeyine neydi? Profil fotoğrafına Pikachu yaptım derseniz. Onu hemen söyleyeyim. Orada Pikachu korkuyor arkadaşlar. Yani bunu hiç gözünüzde yani gözünüzde iyi baksaydınız. Orada arkadaşlar Pikachu ağlıyor. Yani korkuyor. O yüzden
Çünkü korku takıntılı oyuncu.
yani ben
Oradan anlarsınız korktuğu için korku takıntılı oyuncu yani.
arkadaşlar ben Pikachu'yu çok sevdiğim için Pikachu,
Ben de seviyorum tabi. Bakın şurada kafamda Pikachu var o yüzden.
ya bekle bir dakika kanka, ben bir şey
Bir dakika benim adım Batur Ege ya. Zaten Batur Ege'yi skinini ben yaptım.
Batu Bey susar mısın? Bak ben bir şey diyorum arkadaşlara. Tam şeyken lafımı kesiyorum.
Tamam.
Arkadaşlar ben Pikachu'yu en çok sevdiğim bir Pokemon olarak yani Ben bir tane Pikachu'nun filmini izlemiştim. Ben Pikachu'yu çok seviyordum. O zaman aklımda kanal ismi geçiyordu. Sonra Pikachu'nun bir bölümde ağladığını gördüm arkadaşlar. Pikachu'nun o Poketoplarını koyan kişinin adı neydi kanka?
Bak vallahi ben de hatırlamıyorum. Hiç Pokemon oynamadım.
Aynen işte o arkadaşlar bayılmıştı. He, bayılmış gibi bir şey olmuştu ve
Ha aynen aynen. Onun adını bilmiyorum da kanka reklamını mı videosunu mu görmüştüm.
kanka bir sessiz ol be.
Bayılıyordu hatta herkes ağlıyordu.
Kanka bir sessiz ol. Herkes, bütün Pokemon'lar ağlıyordu arkadaşlar.
Aynen.
Ben mi konuşayım? Şimdi arkadaşlar ben Pikachu ağladığı için bir tane daha bölüm vardı. Benim profil resmimde görürsünüz zaten. Pikachu elinde parlak bir şey tutuyor. O bölümü izlemediyseniz yani Pikachu gerçek bölümü. Ama online yani 3D. Arkadaşlar ben onun 3D'sine gitmiştim. Orada Pikachu nedense ağlıyor arkadaşlar. Kanaldaki resmime iyi bakarsanız ağlıyor. Ve ben iki tane Pikachu'nun ağladığı filmi izledim. O yüzden benim Pikachu çok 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 sevdiğim için profil fotoğrafımız Pikachu. Neden korku takıntılı oyuncu yaptım onu da söyleyeyim. Korku takıntılı oyuncu. Ben karanlıktan arkadaşlar, ben karanlıktan hep karanlıktan çok korkarım. Bir de ben karanlıktan çok korkarım.
Ben hiç korkmam.
Birinci korku oradan geliyor. Bir de izlediğim filmlerde işte Pikachu'nun ağlaması. O da ikinci korku. Toplam 3 tane korkum var benim. Bir de böyle filmlerde böyle Slenderman falan var ya kanka. Sonra
Of ondan ben de biraz korkuyorum yalnız.
kanka ben hep Slenderman'i izlemiyorum da ben çatışma filmlerini izliyorum kanka. Sonra zaten onları gözlerimiz kameraladığı için zaten öyle bir şey. O yüzden arkadaşlar uyuyunca onlar bizim rüyamıza giriyor. Ve rüyamıza girince aynı gerçek gibi kabus görüyoruz. Üçüncü korkum da oradan geliyor.
Abi benim dün rüyamda en korktuğum şey neydi biliyor musun?
Neydi?
Dün rüyam bir gördüm, size şimdi anlatayım kısa kısa. Kısa halinde hatırlayayım. Masaüstü arka plan var ya kanka.
Aynen.
Ona bir resim ekledim, adam var. Adam gözünü açıp kapatıyor böyle ya, hareket falan yapıyor.
Of.
Hareket ediyor.
Kanka çok kötü.
Annem bile çıldırdı, bağırdı, korktu rüyamda.
Çok kötü. Çok kötü.
Ben bile ağladım yani.
<laughs> Arkadaşlar yani başka bir benim bir tane daha korkum vardı. Onu bilmiyorum.
Abi o kadar anlatmayalım da adamlar korkmasın.
Yok arkadaşlar yani bu videoyu da saat 1'de çekiyoruz.
Aynen. Emek veriyoruz. Ben birazdan yatacağım.
Yani hatta arkadaşlar şuraya bakın. Şurada saatimiz var arkadaşlar. 1'e 24 geçiyor.
Aga biz ne zaman mouse cam yaparız?
Yani abone biraz çoğalsın kanka. Ben 15... Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Bu abone fazlalığı nedir? Şimdi size sorum geliyor. Yani biz şimdi kaç aboneydik en son? 10 aboneydik.
12 12.
Yani 12'ydik. Ve siz beni sevdiniz arkadaşlar. Ve beni tam 15 abone yaptınız.
Ben de abone oldum, 16 oldu.
Kanka bende 16 gözükmüyor. Yarın gözükür. Şu an
Arkadaşlar bir de benim de bana da bir saygı duydunuz. O ben kanalımda ilk önce başladığım an çok az abonedim. 3 aboneden başladım. Yükseldim. 3 aboneden bir gün bir gözlerimi açtım. Skype hemen kanalıma baktım. 15 abone olmuşum. Sonra biri daha abone olmuş. 16 abone oldum. Ve gerçekten mutlu oldum.
Batu ben mi konuşabilir miyim?
3 aboneden bir gün gözlerimi açınca o 15 abone gördüm. Çok mutlu oldum.
Batu ben mi konuşabilir miyim? Bak arkadaşlar şu an Batu'yla şeylerimiz aynı. Abonelerimiz aynı.
Aynen 16 ikimiz.
Şu an onunla yarış yapıyoruz arkadaşlar. Değil mi Batu?
Aynen.
Yani arkadaşlar ben eğer yani 100 aboneye gelirsem premium çekilişim.
Bir de mouse cam.
Mousecam 200 de olsun. Arkadaşlar premium çekilişi. Videoda 7 dakika oldu biliyorum. Arkadaşlar premium çekilişi. Tamam premium. Beni Skype'e eklersiniz. Ben de çekerim.
Aynen beni de eklersiniz, ben de çekerim. Onun premium'u nereden bulacağız?
Al. Kanka bende var. Altlarınızı da.
Ya hani olmuyordu?
Kanka bir şey olmaz, alırım ben. Arkadaşlar sonra yok kanka ben izleyicilerime vereceğim.
Bana da verirsin. <laughs>
Bir tane premium arkadaşlar. Beni ilk Skype'e ekleyen kişiye premium'u veriyoruz.
Pire. Açıklama linkinde Skype'imizi bulabilirsiniz.
Şu an ama direkt beni eklemeyin. Ya ekleme değil de beni Skype'e ekleyin, adınızı söyleyin. Ben hemen çekiliş yapacağım. Sonra arkadaşımıza konuşurken premium'u vereceğiz. Hatta 100 bile değil, sizi zorlamıyorum. 30 abone premium çekiliş.
Tamam, 40 abone de mouse cam olur mu?
Tamam. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için Batu yanıma gel. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.
Lan Survival Games oynuyorduk.
Onu unuttuk kanka, video 8 dakika oldu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Kapanmadı video.